Arkadaşlar videom burada kapandı. Ee, eğer ki yükleme yapamazsam bazen problem yaşayabiliyorum telefonumda. Bunu ikinci aşama olarak ayrı ayrı gönderebilirim bu videoları arkadaşlar. Yani çok özür dilerim, kusura bakmayın. Hafızam dolduğu için anca yarım olursa öyle olacak arkadaşlar. İnşallah gönderebilirim tek videoda. Burada kalmıştım. Hemen hafızam doldu telefonun ekleme yerinde. İki zincirle şöyle hemen bakın buraya battım. Şöyle. Çok özür diliyorum arkadaşlar gerçekten. Şöyle iki zincirle geriye döndüm. Hani bazen yükleme sorunu yaşayabiliyorum. Telefonumdan mı artık programla alakalı mı bilmiyorum. Eğer ki hani tek videoda gönderemezsem gerçekten çok üzülürüm. Çünkü neredeyse iki saattir ben bu videoyla uğraşıyorum. Şöyle şimdi bir zincir çektim. Modum düştü şu an biraz. Bir video, <laughs> bir zincir çektim. Dilimde dolandı şu anda. Şöyle hemen yanına geçiyorum. İki zincir çekiyorum. Tekrardan beyaza iki, hepsi, her motife ikişer tane ekleme yapıyoruz. Ve arada bir tane kalıyor. Tekrar geriye döndüm. Bir zincir çektim. Bir tane bırakıp diğerine geçtim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bu arada kalacak. Buna ekleme yapmıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tekrardan iki tane çekiyorum ve buna ekleme yapacağız. Bakın şu şekilde arkasını çeviriyorum. Motifimin bir tane bırakıyorum. Diğerine ekleme yapıyorum. Şöyle iki tane çektim ve geriye döndüm. Şöyle bir zincir çekiyorum tekrar. iki iki çıkartıyorum. Bir zin-, iki zincir çekiyorum. Tekrar ula-, ekleme yapıyorum, ulama yapıyorum. iki zincirle tekrar geriye dönüyorum. Bakın şu şekilde oldu. Şimdi diğer motifime eklemeye geçeceğiz. Şimdi kaç tane nasıl ekleyeceğiz bunu? Bakın. Ee, iki, iki, üç, üç, dört. dört tane fisilge yapacağız. Öyle ekleyeceğiz. Evet, tam ortasını bulabilmemiz için. Şöyle bir zincir çektim. iki iki çıkardım. Aynı bu şekilde dört tane, iki, üç, dört, beş, dört tane yapacağız. Böyle fisilge yapacağız.
Evet, dört tane yaptım şu anda ve artık ekleme yapacağım. Fisilgeye geçiyorum ve şu şekilde iki dört tane arada kaldı ve iki tane zincir çektim. Şu şekilde yine doğru tarafını bakın şu şekilde doğru tarafını çeviriyorum ve şöyle sayıyorum, arkasını çeviriyorum. Uladığım zaman şöyle eklediğim zaman doğru yüz olacak. Yani arkadan aldığım için tığı bir, iki, üç, dört tane bırakacağız. Beşinciye sabitliyoruz çektiğimiz zinciri şu şekilde ve geriye dönüyorum iki zincirle. Sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Çeliyorum. iki iki çıkartıyorum. Tekrardan iki zincir çekiyorum. Şu şekilde iki iki çıkartıyorum. Geriye dönüyorum. Telefonumu biraz uzaklaştırayım. Evet. Tekrar bu şekilde yan tarafa gidiyorum. Aynı bu tarafta da dört tane olacak. Bir tane daha yapıyoruz. Tam fisilgelerimizde tam on sekiz tane oluyor. dört dört kalıyor şu an eklemeden sonra etrafında göstereceğim tekrardan. Ve artık üstünü birleştirmesini ve arasını geçeceğiz arkadaşlar. Daha hala bitmedi yani. Evet, şu şekilde kopardım. Şöyle. Şu şekilde. Doğru tarafı bu taraf. Şu şekilde eklememi yaptım arkadaşlar. Bakın. İplerini daha sonra yakacağım. Şimdi şu ortaya yapacağız arkadaşlar. Şimdi şu ortaya beyaz yapacağız. Beyaz ipimi alıyorum. Şöyle beyaz ipimi de aldım. Yine bir hal halka alıyorum. Şu halkanın ucunu şöyle kopartacağım.
Evet, şimdi aynı şekilde otuz sekiz tane üç, dört, beş, dört, beş, altı, yedi, telefonum sabitlemiyor. sekiz, dokuz, on. Bu şekilde otuz sekiz tane yapıyorum tekrardan. Evet, aynı sistemde otuz sekiz tane yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar yeni öğrenenler varsa eğer ki hani bu halkalı modeller ha, yani yeni öğrenenler için bir avantaj aslında. Hani tekniği hep aynı. Ondan sonra mesela altını hep otuz sekiz tane yapıyorsunuz. Ee, üzerine on sekiz tane hep aynı standart yani. Üzerine fisilgelerini beşer zincirle yapıyorsunuz. Ve hani bu yeni öğrenenler için gerçekten büyük bir avantaj bu halkalı modeller. Hem gösterişli hem de çok güzel görünüyorlar. Şimdi şöyle fisilgemi yaptım. Bir zincir, bir boşluk bırakıp diğerine gidiyorum. İki zincir çekiyorum. Şöyle hemen bakın şuradan, şuradan başlayacağım ben. Şuradan bir tane fisilge kalacak. Bir, iki, üçüncüden başlıyorum ki bakın şuradan şu boşta kalacak. Telefonum sabitlerse inşallah. Şimdi şu boşta kalacak. Şu ikinciden eklememizi yapıyoruz. İki zincirle geriye dönüyoruz. Bir zincir çekip diğerine geçiyorum. Yine iki zincir çeviriyorum halkamı. Yine iki zincirle sabitliyorum. İki zincir çeviriyorum. Kutumun içine geliyorum. Telefonum hep odaklanma sorunu yaşıyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrardan iki, iki çıkartıyorum. iki, bir, iki, üç, dört, beş. Bu zincir, bu fisilgemiz arada kalacak. Bunu birleştirmeyeceğiz. Tekrardan kenarına geçiyorum. iki zincir çekiyorum. Ve şimdi bakın şöyle göstereyim. Şimdi şu, şu halkama geçiyorum. Bakın bir tane burada boşluk kaldı diğer halkamda. Şimdi bunda da bir tane boşluk kalacak. Dört tane var zaten. Dört tane fisilge var. İki tanesini ekleme yapacağız. Diğer iki tane birer tane etrafında kalacak. Şöyle iki tane çektim.
Diğer ikinciye ekleme yapacağım şimdi. Çeviriyorum. İkinciye de ekleme yaptım. Çeviriyorum. Şöyle çeliyorum. Tekrardan. Tekrardan iki, üç, dört, beş. beş zincir. Bakın şu şekilde. Yine bu fisilgem boşta kalacak ve üçüncü halkamıza eklemeye geçiyoruz. Bakın şöyle göstereyim tekrar. İki tanesini ekledik. Şöyle iki tanesini ekledik ve üçüncü halkaya geçiyorum. Evet, tekrar üçüncü halkamızı eklemeye geçiyoruz. iki. Bakın şöyle göstereyim. Hemen bir, ikiyi ekledik. Üçüncüye geçtik. Hemen geriye döndüm. Bir zincir tekrar. Yine sık iğneye giriyorum. iki zincir. Şöyle iki zincir geriye dönüyorum. Ve üçüncü eklememiz de oldu şu şekilde. Evet. Şimdi araya bir tane fisilge boşta kalacak yapıyoruz. Evet, sistemi hep aynı zaten. Ekleme yerlerini gösteriyorum şu an size. İki zincir, tekrar dördüncü halkamıza giriyoruz. Şöyle iki, iki çıkartıyorum. Halkamın içine giriyorum. Bir zincir çekiyorum. iki, iki çıkartıyorum. Yine iki zincir çekip birleştirmemi yapıyorum. İkinci birleştirmemi de yaptım. Geriye dönüyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir bakın, birleştirmem tamam. Aynı şekilde on sekiz tane olana kadar bunu yapıyorum artık. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde on sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş. Burada biraz hızlanıyorum. Bir sayalım sizinle şöyle. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı olmuş. on altı şöyle on yedi değil mi? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, evet. iki, üç, dört, beş ve on sekiz son silgemizi de yapacağız.
bir, iki, üç, dört, beş. Artık burada birleştiriyorum hemen. Fisilgemin dibine, en başlangıç noktasındaki fisilgeme birleştiriyorum. Düzeltiyorum ve kopartıyorum. Şu şekilde. Havlu kenarımın altı tamam. Ve şimdi aynı bu şekilde uzatacaksınız arkadaşlar. Aynı bu sistemde şuradaki havlu kenarında yapacaksınız. İki havlu kenarının arasına şu fisilgeyi koyacaksınız. Şimdi üstüne geçelim. Hemen yine beyazla yapacağım ben üstünü. Siz maviyle de yapabilirsiniz ama sanki mavi sadece çiçeklerinde olsun. Mavi boğar gibi geliyor şu an bana. O yüzden ben beyazla yapıyorum. Yani şu ortasındaki hangi renkse onunla yapıyorum. Şimdi şuradan başlayalım. Kaç zincir gidecekmiş bakalım. Şimdi en baştan başlar gibi başlıyoruz. Yani kaç tane çiçek yaparsanız siz şöyle tam ortalayalım. Birer tane. Şöyle üç. Kaç tane olacak bakalım. üç. Evet. üç tanesine birleştireceğiz arkadaşlar. iki, iki kalacak. Üçer tanesine birleştireceğiz. Şu aralarda iki fisilge kalacak. iki tane buradan kalacak. Şuna başlıyoruz şöyle. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz. Bir dakika. dört, beş, altı zincir çekiyorum. Hemen yanındaki, bakın iki seferde çıkartıyorum. iki, iki çıkartıyorum. bir, iki, iki zincir çekiyorum ya da üç çekeyim. iki, iki çıkartıyorum şu şekilde. Şurada iki tane kalacak. üç tanesine ekleme yapacağız. Ve şimdi buraya bayağı bir zincir çekeceğiz. Kaç tane çekeceğiz bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane çektim. Bakalım yetecek mi? Yetmeyecek. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tane çektim. Bir bakalım. iki tane fisilge arada kalıyor. Üçüncüye batıyorum. Bakalım. Şu şekilde. Çok bol geldi. yirmi tane yetecekmiş sanırsam. Bakalım. Burada ayarladıktan sonra diğerleri kolay zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane söktüm şu an. on dokuz kalmış oldu. Şöyle hemen Evet, evet, bu daha uyumlu geldi. Ne, ne bol ne kısa olacak arkadaşlar. Şöyle üç zincir çekiyorum. Hemen yanındakini geçiyorum. Yine üç zincir çekiyorum. Hemen yanındaki fisilgeye geçiyorum. Bakın şu şekilde olacak. Ne bol olacak ne dar olacak. Bu şekilde başa kadar gidiyoruz. Tekrar üzerini göstereceğim size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuz tane çekmiştim biraz önce. Şöyle. Bakın. Şu şekilde aynı sistemden devam ediyorum. üç zincir. Bu şekilde başa kadar gideceğim. Tekrardan size döneceğim. Evet, şu şekilde ben başa kadar gittim. Bakın. Şu şekilde her e, e, fisilgeme, yani her motifimde üç tane fisilgeme ekleme yaptım. iki tane aralarda boşluk kaldı. Şimdi başa kadar geldim. Buradan geriye dönüyorum. Evet, şu şekilde başa geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincirle geriye dönüyorum, çeliyorum ve şu, bakın, şu ikili trabzanımın üstüne batıyorum ve iki iki çıkartıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. üç zincir çekiyorum. Altta üç çekmiştik. Çeliyorum. iki, iki çıkartıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve bir, iki, üç. Üçüncü zincirime batıyorum. Zincirimi şöyle yaparken şöyle tek düz tarafını çevirebilirim. Şöyle üçüncü zincirimin arasına batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şöyle üçüncü zincirimin arasına batıyorum. Bu şekilde başa kadar gideceğiz arkadaşlar. Evet, şu şekilde yaptım bakın. En başa kadar gittim. Burada en sonunda bakın başa. Şimdi tekrar geri döneceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincirle tekrar geriye dönüyorum. Aynı şekilde artık şimdi kutularımızın her ikili trabzanımızın başına üç zincir çekerek arada üç zincir olacak. Şu şekilde her arada telefonum, evet. Her arada üç zincir olacak arkadaşlar ve bu şekilde üç tane sıra yapacağız. Ben yine başa döneceğim, tekrar geriye döneceğim. Bu şekilde üç tane sıra yapacağım ben. İsterseniz siz dört ya da beş sıra da yapabilirsiniz. Ben üç sıra yapıyorum hep modellerimde.
Evet arkadaşlar, sonunda havlu kenarı modelimi bitirdim. Bütün zorluklara rağmen modelimi bitirdim arkadaşlar. Videomda ne kadar hani <laughs> gereksiz, gerekli gereksiz şey varsa vallahi hepsini temizledim. Anca öyle bitirebildim. Çünkü havlu kenarı modeli deyince bayağı bir saati falan geçiyor yani size tam detaylı model verebilmem için. Benim havlu kenarım bu şekilde arkadaşlar. Bakın üç sıra geçtim en üstüne. İnşallah detaylı bir şekilde olmuştur. Yani bazı yerlerde hızlı örmem gerekiyordu. Çünkü hafızamın dolacağını biliyordum. Ve bu sanırım iki gönderebilirsem iki şeyde göndereceğim artık. Çünkü tekte gönderemem. Mümkünatı yok, gönderemem. Birinci ve ikinci aşama olarak gönderebilirim arkadaşlar. Bu da daha önceki ve, e, zaten en alt kısımlara giderseniz, videolarımın en altlara giderseniz bu modelimi yapmıştım zaten. Çok da beğenilmişti bu modelim. Ee, işte birleştirme yerlerini falan göstermemiştim. İşte o yüzden neden detaylı göstermediniz diye yorumlar almıştım. O yüzden e, detaylı bir şekilde böyle çekmek istedim arkadaşlar. Bu havluma da, yani bu renk de çok güzel oldu. Bu rengin devamını yapacağım ben. Şunu model olarak yapmıştım ama bunun devamını yapacağım. İpim de var. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olup e, like atarsanız, bildirim zilini açarsanız beni çok memnun edersiniz. İnşallah bir dahaki, bir dahaki videomda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.